Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. ASELSAN ile adı açıklanmayan uluslararası bir müşteri arasında toplam bedeli on sekiz milyon sekiz yüz yetmiş iki bin dört yüz dolar değerinde satış sözleşmesi imzalandı. Sözleşmeye ilişkin Aselsan'dan kamuyu aydınlatma platformuna yapılan açıklamada, ASELSAN, uluslararası büyük bir tersanenin kullanımına yönelik savunma sistemlerini kapsayan, toplam bedeli on sekiz milyon sekiz yüz yetmiş iki bin dört yüz A B D doları tutarında bir yurt dışı satış sözleşmesi imzalamıştır. İfadelerine yer verildi. Savunma Sanayi Başkanlığı Aselsan'a ek radar siparişi vermişti. dokuz yüz yetmiş altı virgül beş milyon T L artı doksan yedi milyon dolar bedeli olan sözleşme kapsamında siparişler iki bin yirmi beş ila iki bin otuz arasında teslim edilecek. on yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yayımlanan K A P bildirisinde ise şu ifadelere yer verilmişti: ASELSAN ile Savunma Sanayi Başkanlığı arasında yirmi Haziran iki bin on altı tarihinde imzalanan sözleşmeye ilişkin sözleşme değişikliği yapılmıştır. İlgili sözleşmeye ek olarak Aselsan'a toplam dokuz yüz yetmiş altı milyon beş yüz bin Türk Lirası ve doksan yedi milyon A B D doları bedeli ile radar tedariki siparişi verilmiştir. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi beş ila iki bin otuz yılları arasında gerçekleşecektir. Bu açıklama Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan alınan izne istinaden yapılmıştır. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan paylaşımda ASELSAN silah tespit radarının ilk teslimatının muayene ve kabul işlemlerinin tamamlandığı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine girdiği açıklanmıştı. ASELSAN silah tespit radarı ile Kara Kuvvetleri'nin uzun menzilli silah tespit radarı ihtiyacı karşılanacak. S T R, son teknoloji GaN tabanlı bir İ Z A radardır. Bu açıdan envantere giren ilk GaN İ Z A radar olan S T R Türk Silahlı Kuvvetleri kabiliyetlerinde önemli bir sıçrama oluşturacaktır.